Çocuklarımız aileleriyle geçirdikleri sevgi dolu zamanların ardından özellikle 3-6 yaş döneminde yeni bir sosyal çevreyle tanışma ve yaşıtlarıyla birlikte oyun oynama ihtiyacı duyarlar. Bunu olanak sağlayan Kahramanmaraş Umut Bahçesi Anaokulu çocuklarımıza keyifli, huzurlu ve güvenli bir eğitim ortamı sunmanın yanı sıra onları güzel ahlaklı ve karakter sahibi bireyler olarak yetiştirmeyi de ilke edinmiştir. anaokulunda uygulanan e-tema erdem temalı eğitim modeliyle çocuklar, etkinlik ve atölyelerde aktif rol alır, her şeyi oyunlarla öğrenir. Paylaşmayı, sevgiyi, kanaati, dürüstlüğü ve daha birçok erdemi benimser. Gelin siz de Umut Bahçesi ailesine katılıp çocuğunuzun geleceği için önemli bir adım atın.